Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok ilginç bir şey yapacağız ve böyle araştırmalarımız içerisinde sürekli bizi tilt eden, saçma sapan yerlerde önümüze çıkan fake X suit'ler, efendime söyleyeyim sahte skinleri falan inceleyeceğiz ve bunların hepsi gerçekten inanılmaz tasarlanmış. Sanki sanarsın ki yani gerçek, hatta bazılarına şey bile diyoruz, ulan P U B G Mobile şuradan bir baksa ya, değil mi Bulut? Öyle bir şey bile yaşadığımız oluyor, o kadar böyle.
Doğru abi. Az önce dedik hatta.
Aynen aynen, o kadar böyle manyaklar var yani. Bunlar böyle gelip geçen zaman içerisinde dostlar. Biz mesela gelecek şeyleri falan araştırırken sürekli önümüze çıkıp meşgul eden şeyler, hatta bunların çok daha fazlası vardı ama ben bunları birleştirip bunlara bakalım bir videoda dediğimde bulamadık abi. Yani ihtiyacın olduğunda bir şey bulamazsın ya, o yüzden çoğunu bulamadık. Ama bulduklarımızda zaten hem, hem çok güzeller var hem de çok komik, çok saçmalar var. Böyle hani resmen hani böyle ne derler? Böyle <laughs> nasıl, nasıl kelime neydi amına koyayım?
<chuckles> Ne derler abi?
Bir kelime vardı da o kelimeyi çıkartamıyorum.
<chuckles>
Ne yapayım?
Sonuç olarak dostlar bütün uydurma her şeyi bu videoda izleyeceğiz. Tabi insanlar bunlara kanabiliyor ama bunlar gerçek değil abi. Bu arada P U B G Mobile ekranında başladım gördüğünüz gibi. Bunun sebebi ise iki gün kaldı haftanın bitmesine ve biz şu anda sekizinciyiz. İlk ondayız yine dostlar, sıkıntı yok. Biraz bastırırsak belki ilk beş yine gelebilir. Kesinlikle ücretsizlerinizi gece üçlerden sonra göndermeyi unutmayın. O zaman
Abi biraz da benim için atabilirler rica etsem sana.
nasıl yani? Ben, senin için bana mı?
Yani benim için sana.
Salak salak konuşma be!
Ben rica ediyorum yani.
<laughs>
<chuckles> İlk defa ben rica ettim. <chuckles>
Oğlum arkadaşlar bunu ben bile anlamadım, Bulut'un ne yaptı, içinden gelmiş.
İçimden geldi.
Çok içinden doğal böyle şey mi geldi Bulut böyle? Bir anda çıktı ve tutamadın değil mi?
Çok geldi abi. Bir anda geldi. Dedim hani Tutamadım zaten.
Bir e- engellemek istedin mi peki tam onu söylemeden önce hani?
<unintelligible> Abi hani aşırı engellemek istedim. Böyle boğazımın şeyinde böyle geldi. O <groans> ettim böyle.
<laughs>
<chuckles> Oradan çıktı sonra.
Vallahi arkadaşlar ben de şaşırdım niye öyle bir şeydi de neyse. O zaman videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar kötüden başlıyoruz. <laughs> Bu şey mi hani replika Silvanus değil mi bu? Kötü <laughs> Kötüden başlıyoruz dostlar.
Abi bu
Silvanus gelmeden önce bu abimiz bunu, Silvanus bu arkadaşlar, ilk suite bu diye atmış. Sizin dikkatinizi çekmek istiyorum ki sağ taraftaki U C yazısının fontuna bir dikkat etseniz. Hani abi adam U C'sini bile sahte yapmış.
<laughs> Adam onu bile
Hani bu kadar düzenbaz insanlar var. Kötüden iyiye gidiyoruz dediğim gibi. Saçmayla başladık bilerek devam. Yine arkadaşlar Silvanus'un gelmeden önce çakmasını üreten abilerimiz <laughs> şöyle bir şey atmış. Bu bu arada yine LoL'deki şey bu.
Bu gel
Neydi? Mokai, Mokai.
Ivern. I ha, Ivern'a daha çok benziyor ya.
Hayır abi, Mo, Mo, Ivern'e de benziyor gerçi de. Mo, ikisinin çiftleşme... Bak bu ne? Zeus. Zeus, ormanlar kralı Zeus.
Bu arada ben bunlara inanmıştım ama.
Abi bak adamlar bu arada arkadaşlar hani o adamlar o kadar profesyonel çalışıyor ki bu ne abi?
Vallahi inanmıştım.
Hani <laughs> bunu, bunu bu arada gerçekten yapacaksanız getirin yani ya. Bu, bu ne oğlum?
Ben duygulandım ama ben bunlara inanmıştım. <chuckles> Baksana ben şuna inandım bu arada.
Duygulandınız, <laughs> duygulandınız. Arkadaşlar bu arada hani biz bunları Bulut'la beraber araştırdığımız için Bulut bunların birçoğuna inanıyor bak. Bunu yapan kişilere sesleniyorum.
<laughs>
Çocuğun hayalleriyle oynamayın abi.
Allah Allah.
Gelecek gelecek diyorlar, gelmiyor.
Gelmiyor bir de bunlar.
<chuckles> Gelmiyor abi.
Bu ne? Bu keşke böyle bir dede gelseydi değil mi şu an genç Silvan? Bu, bu ne abi mesela?
O olabilir. Bu gelsin bu arada yani. Bunu görün bunu.
Adamlar arkadaşlar Silvanus'u evet bu gibi çizimlerle nitelediler yani. İteliyorlardı az kalsın. P U B G Mobile çıkarttı Allah'tan, tam o sırada itelenmedi bunlar bize. Evet, hazır mısın Bulut peki bu görüntüye?
<laughs> Hazırım abi.
Adamlar Victor'ın ilk suite'ini yapmış dostlar. Yani inanabiliyor musunuz bilmiyorum ama üçüncü seviyesi bu.
Ya şu yakışıklılığa, şu tipe bak. <laughs> Ölmesi çok iyi.
<laughs> Bu ölüm mesajı, kafa çıkıyor ve lobi giriş efekti var. Bu üzerindeki set bu arada oyunda zaten var olan bir set. Ona sadece bir animasyon katmışlar, bir alevli malevli ve X-Suit demişler.
Ama bir şey diyeyim mi?
Yani inanan çıkar mı bilmiyorum ama bu, <laughs> bunu troll diye atmışlar zaten.
Aşırı iyi bu arada yani. Ben ben sevdim.
Hani ben kendimi inandırayım dertleri yoktu bence hani. Troll olarak atılmış bir şey.
Şey çok iyi abi. Böyle başta lap diye çıkıyor abi kelmişi böyle.
A- <laughs> aynen aynen lop diye koyuyor kendini.
نمبر ما راح تبلع ابدا. فيكتور فيكتور ورب الكعبة فيكتور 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 يبلعك knock، فيكتور يفنشك بوك، فيكتور ايدي صفر، عندك سكنات.
Victor'u. Oha, Victor'a şarkı mı yapmış adamlar?
Az önce dediğim gibi dostlar kötüden iyiye gidiyoruz. Yine böyle uçan bir ablamız.
Oo.
Hani artık bunu ne X-Suit olarak getireceklermiş hesapta bilmiyorum ama Upcoming X-Suit, önümüzdeki gelecek X-Suit diye paylaşılmış dostlar.
Vatoz X suydu abi.
yüzde yüz yalan.
Ben şu an inandım.
Yani yüzde yüz yalan adamlar ama <laughs> ya bir dur, bir dur inanma ya.
Ha, yalan mı? Tamam. Ben inanmıştım o.
Allah Allah oğlum.
<chuckles> Abi çok güzel durmuyor mu?
Hayatta herkese bu kadar inanmamalısın. Bak üzerler. Anlatabiliyor muyum? Hayattaki herkese bu kadar inanmaman lazım.
Öyle dedi, anılarım şey oldu.
İnandın mı yoksa daha önce?
Çok çok inandım.
İşte inanmayacaksın güzel kardeşim. İnan <laughs> Her neyse, adamlar bunun, bu neydi, planör mü alttaki?
Teşekkür ederim.
Onu bile yapmışlar.
Vatoz alttaki abi.
Aynen ama mesela normal destansı bir set gibi yani.
<chuckles>
Neyse devam. Şimdi geldik dostlar en ilgincine. Buna çok şaşırdım gerçekten. Hani çok garip. Bir oyundan çalıntı gibi de geliyor bana ama şu anlık söylemeyeceğim. Bu arada videonun başından beri like istemediğimi fark ettim dostlar. Bildiğiniz gibi atmış olduğunuz like'lar bizlere çok güzel bir destek olarak geri dönüyor. Şimdiden her birinize kocaman teşekkür ederiz. Olayımız şu <laughs> abi, bu hani ajan gibi başlıyor. İki seviyesinde böyle basıp, neydi lan bu katilin adı?
Predatör.
Predatör değil ya, şey Şey gibi sanki.
Katil.
Neyse tamam.
Ne? Hitman mi?
Bir şey gibi. Hitman. Evet Hitman.
Heh.
Hit, Hitman.
<chuckles>
Hitman'i andıran bir olayı var. Yine aynı şekilde atıp yarım yamalak yapmış oldukları bir ama yarım yamalak bir animasyonları var.
Bu aşırı gerçekçi bu arada ya.
üç seviyesi bu. Adamlar ölüm mesajına bir tane ay koymuş ve beş seviyesinde ona bir animasyon eklemiş aynı aya.
<chuckles> Giriş animasyonu.
Evet evet. Baba baba. Bu ne abi?
Oy.
O ne şeyin Atilla'nın neydi bu? <chuckles> Kimdi o?
Yani evet.
Şeyin kılıcını çekti.
Max seviyesine de final formuna böyle demişler.
Aa, Moon Knight diyormuş. Bu bir karakter zaten abi şey. Marvel'ın karakteri bu.
Marvel'ın karakteri mi? Bana biraz Fortnite'tan alıntı gibi geldi, gelmişti bu ama.
Evet evet. Ya Fortnite'tan alıntı bu arada zaten. Onu söylemedim.
Fortnite karakteri değil mi bu normalde?
Evet şey bu Marvel
Karakterin el hareketlerinden falan anladım yani ben açıkçası.
Marvel film çıkarıyor ya abi.
Ha.
Fortnite alıyor direkt zaten biliyorsun.
Onu gelmişler bu ekrana sokmuşlar ha.
Oradan almış o da. Oradan da buraya sokmuşlar.
Vay anasını. Şimdi arkadaşlar ilk suitlerin haricinde şöyle bir kanal bulduk. Tamam, bu kanal bilmiyorum adam tasarımcı mı artık animatör mü animasyoncu mu, yani öyle bir şey bu adam galiba. Böyle garip garip
Çok iyi bir adam. <chuckles>
Böyle garip garip skinler yapmış dostlar. Hani adam bayağı bir emek var bu arada. Emeğine saygı duyuyorum. O yüzden hani bu ne bok gibi falan demeyeceğim. Gayet güzel. Sadece hani bu şekilde buraya koymuş olması insanları yanıltabilir ve oyuna geleceğini düşünebilirler ama bilmiyorum. Hani yabancı olduğu için belki de söylüyordur yani bunu ben yaptım falan diye.
Abi al şunu TikTok at bir milyon ya.
Evet, al bunu tik TikTok'a harbiden yerler yani.
<chuckles> Yeni A K gelecek. At.
Mesela kill efekti bu şekilde kelebekler saçıyor. Üçüncü advanced formu, yani bir gelişmiş hali böyle kelebekler biraz daha böyle belirginleşiyor ve dalların üzerine konmuş gibi oluyor.
Dallar falan çık.
Şimdi ölüm mesajına geleceğiz. Mesela bu ölüm mesajını nasıl yaptığı hakkında hiçbir, hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Çok güzel yapmış. Yani bayağı gerçekten gerçekçi. Baksana sanki oyuna harbiden gelecek gibi yani.
Oy. <chuckles> Bu arada oyundaki çoğu silahtan güzel ölüm mesajı.
Evet bak gerçekten inanılmaz güzel yapılmış ama fake, sahte yani, kim der ki buna sahte?
Çok tatlı.
Adam süslemesini bile yapmış abi. Final formu bu şekilde, bir de şeyi de var. Yağma sandığı da var. Saçmalığı zaten burada başlıyor.
Nasıl yapıyorlar bunu ya?
İşte animatör falan diye düşünüyorum. Yani üç D bildiğin tasarlamış adam zaten.
İşte animatör olup bunu yapıyorsun yani. Bu da garip.
Adam hani bak sağ şeyini bile ayarlamış. Bak sağa bak. Ee, silah koymuş oraya yani, anlatabiliyor muyum?
Ha evet şeyini görselini. Oyunda var mı? Bakasım geldi abi. <chuckles>
Yağma sandığı dostlar, yani yağma sandığı bir tık daha güzel <laughs> olabilirmiş ama yine de helal olsun. Yine aynı adamın tasarlamış olduğu M yedi yüz altmış iki var. Bu biraz daha aslında gerçeklikten uzak, özellikle ilk seviyesinde, ama ilerleyen seviyelerde biraz değişiyor. Ben demin biraz inceledim. Bu arada gerçekten hani inanılmaz bir yetenek ya. Kill efekti var abi, bu şekilde kuru kafa çıkıyor falan.
Bir dakika abi şey kargon geldi de.
Ya burada kill efektinin böyle şey çizim gibi değil, onun avradını üç leveli güzelmiş. Çizim gibi değil de böyle dumanlardan oluşan bir kuru kafa yapabilseymiş daha güzel olurmuş. Yani ben sanki anasını satayım ben de gördüm de şeyini istiyorum. üç seviyesi bu arada gerçekten güzel. Üst tarafına böyle güzel bir böyle bir şey eklemiş. Ve ölüm mesajı. Bu ölüm mesajı, abi bu ölüm mesajı nasıl yapmış ya?
Ha o ne ya? <chuckles> Abi o ağzını döndürüp fışkırtma olmamış sanki ama.
Ya olmamış tabi yani, o amatörlükler var ama şey düşün, aynısını alıp Tencent'in tasarladığını düşün mesela.
Ama şey diğeri çok iyiydi.
Adam direkt fikir olarak yapmış mesela bunu.
Öyle çok mantıklı evet.
Tencent'in yerinde olsam gelir bu kanaldan fikir alırım. Abi baksana final formunu falan.
Bu arada ben de alırdım direkt. <chuckles>
Peki bunun yağma sandığı nasıl bak onu bilmiyorum. Yağma sandığına nasıl bir şey tasarlamış acaba? Yine belki de kuru kafadan falan yapmıştır.
Böyle abi alevli yanan cehennem. <chuckles> Evet.
Bu ne oğlum?
<chuckles> Hiç düşündüğümüz gibi çıkmadı.
Bu ev, e bu kömür sobası abi. Ha yok, mezar taşı.
A, kuru kafa var.
Mezar taşının önünde yanan bir mezar taşının önünde kuru kafa. Bu abimizin böyle değişik değişik şeyleri var dostlar. Hepsini inceleyeceğiz ama adam yoldaş bile yapmış yani. Oyuna yoldaş deve getirmiş. Baksana abi.
Abi ani animasyonlarını bile yapmış adam.
Evet, animasyonları bile yapmış harbiden.
Çizimlerini.
Ya bir yerden alıp buraya koymadıysa yapmış harbiden. Sağ tarafa bak, şey var. Ne derler ona? Hani skill'leri şey yet, skill diyorum ya.
Ne abi? Ha Animasyon.
Emojileri falan var. E, emoji. Emoji!
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Lanet olası emoji kelimesi ya. Emojilerin bildiğiniz tıklanmalı şeyi falan bile var ya. İnanılmaz. Bak bak ağzım ağzı kayıyor ona bastığında mesela. Bak ağza bak ağzı. Ağzının animasyonu falan yapmış. Neyse, Allah'tan böyle bir yoldaş gelmemiş. Gelmesin de zaten.
Bence gelse güzel olur ya.
Yok oğlum, bu ne oğlum bu deve?
Ya bir yanında deve gelse olmaz mı?
Yanımızda adam sanırım ben bunu. Aslında en çok bunu görünce üzüldüm. Çünkü hala Tencent bile yapamadı.
A!
Abi Tencent bak abi, M G üç gibi mükemmel bir silah getirdin. Çoğu oyuncu aşık. Pff, fark ettim biliyor musun? Sağ taraftaki bütün silahlar fake.
Fark etmemiştim sen diyene kadar o ne?
<laughs> Hatta bak yanılmıyorsam Do şu ikinci sıradaki M, M dördü yemişti ve yeni gelecek M dört yüz on altı diye video atmıştı.
<chuckles>
Öyle bir şey var. Bir dakika. Bir dakika. Do yeni M dört skin yazsam arkadaşlar belki bulabilirim. Bak bu değil mi? Yok ama o, bu kırmızı.
Evet bu Şey ama.
Ama bu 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 oğlum bu.
O ondan.
Oğlum üstüne bir daha mı yemiş? Kaç defa yemiş bu? Hatta ben buna yorum attım diye düşün hatırlıyorum ha.
Kanalıma ve videoma
Aa bak bak e, Doh bunu yemiş
Evet, aynı adam.
King Kong M yedi yüz altmış
abi. Yemiş abi. Bildiğiniz yemiş. Ben de laf bak bir yıl önce arkadaşlar, bir yıl önce lafa ke la bu ulan bu sahte la bu demişim falan.
<laughs>
İnanılmaz abi. Adam hani bu kadar ciddi bu kadar ciddi seviyede yediriyor abi bu herif.
Oha, herkes yemiş bu arada.
Bak yeni Godzilla M dört yüz on altı çok iyi be falan diye atmış, anlatabiliyor muyum?
Güzel yapmıştı bunlar işte. <chuckles>
Hani bak, hoşuna falan da gitmiş yani.
Acaba hâlâ bekliyor mu ne zaman gelecek ama?
içerken devamında Legolas oyuna bir etkisi olabilir kanka ama hani bilmiyorum işte hani
Bak bak <laughs> bak bak ciddi ciddi yorum falan yapıyor, kafayı yersin ya.
Oyuna bir etkisi olamaz.
Oyuna bir etkisi falan olabilir kanka ya bu diyor ya o sandım.
oyunun düzeninde advanced form, yani avantajlı form mu deniyor, ne diyor bu?
İyi ya.
Çok değil. Abi ölüm mesajına bakar mısın ya?
<laughs>
Ne lan? Bayağı iyi be.
Evet.
Hiç gitmiyor bu arada, hiç sönmüyor. Değil mi?
Çok büyük. Bu da hiç sönmüyor kanka.
Abi bak your sir ya, kanalın sahibinin yerinde olsam kendimle oturur bir gurur duyarım ya. <laughs> Abi gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Yani
Şey diyor ya, oyuna etkisi olabilir bunun. <chuckles>
ben mesela o zaman bunu gördüğümde bu kanalı falan bilmiyordum. Bunu da görmemiştim. Videoyu açtım ama direkt fake dedim yani, hatta yorum da yazdım. Ama işte evet abi kandırılabiliyor çünkü adam profesyonel yapıyor harbiden.
Yazmışsın zaten hemen.
Her neyse e, e, adam M G'ye de yapmış.
Adam kendi envanterini kurmuş ama.
Tencent abimizin hala yapamadığı en sevdiğim silah olan M G üç ölüm mesajlı bir silah yapmış. Desen yapmış. Bakalım ölüm mesajı nasıl, onu merak ediyorum bu arada.
Bu arada bunu çok güzel yapmış bak. Ya da biz görmediğimiz için öyle geliyor.
Evet gel. Ş- Abi L E D med falan yapmış değil mi, koymuş?
Evet abi baksana.
Ee, ölüm mesajını merak ediyorum bir de bu arada.
Oy.
Abi olmuş bu.
<chuckles>
Ya Tencent bak. <laughs> Oğlum uğraşma bak.
Bunu alsın. <chuckles>
E uğraşmayın abi. Tamam, bu adama yazın. <laughs> Mail falan atın.
Ya verin parasını alın silahı.
Atsın anasını satayım. <laughs> Ya para da istemez bence. Düşünsene kendi yaptığın bir silah oyun Tencent getiriyor bu.
Doğru is- istemez evet.
Yani paha biçilemez bir şey bence yani. Sen tasarlıyorsun. Adamlar koskoca bir ekip çalıştırıyor bunun için ama sen bir kişi olarak kendi... Of oğlum, final formuna bak.
Abi <chuckles> şunu bak direkt alıp koymaları lazım ya düzenleyip biraz.
Evet. Ya bir tık ya bir tık var yani rötuşlanması gerektiği yerler var da.
Oyuna uyarlayıp. Şey için, oyuna uyarlanması için o da.
Aynen. Aynen öyle. Peki acaba yağma sandığını nasıl yapmış?
Ama çok iyi vallahi çok Abi yağma sandığı hakkında hiçbir fikrim yok şu an.
Geliyor.
<chuckles> Heyecanlandırıyor.
Galiba geliyor.
<chuckles> Biraz daha çevireyim.
Heyecanlandırıyor, heyecanlandırıyor. E, silah dikey bile gösterecek bize galiba. Şu an öyle bir şey düşünüyorum.
<chuckles>
Bas oğlum artık. Abi sözün bittiği yer ya bu.
A! Abi çok çok güzel.
Harbiden güzel yani.
Ya bunu getirin yani. Bunu al <chuckles> yani alınır mı?
Ay, emeğe saygı harbiden yapmış adam ya.
Bu Tencent'e atamıyoruz mu? Linkini atalım ama. <chuckles> Abi bakın.
Bu bayağı güzel harbiden ya. Bakın bu adama yazacağım.
<chuckles> Bro çok iyi.
Bro, you are amazing. Amazing. <laughs> Amazing arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Bu adam amazing. İnsanlar burada reklam falan yaptığımı düşünecek de. Hayır arkadaşlar, bu adam biz yanlışlıkla bu videoyu çekmeden on dakika önce bulduk. Biz X suite'leri atacaktık sadece. Yanlışlıkla bulduk. O benim daha önce görmüş olduğum birçok şey vardı. Onları arıyordum. Bulamadım. Yanlışlıkla bunu buldu Bulut. Peki ya bitti mi? Bitmedi.
Bitmedi.
Adam araba da yapmış abi. Geliştirilebilir U A Z.
Bir de şey abi bu. Balkabağı Uaz vardı ya.
Ha?
Onun yeni sürümünü yapmış adam.
Onun yeni sürümü iki nokta sıfırını yapmış. Reworklemiş abi skin'i. Ee, arka plan animasyonları da yapmış.
Abi beğenmemiş yenisini yapmış.
Tarih vermiş.
<chuckles>
<laughs> Gelişmiş iki seviyesi ama bak üç seviyesini kapakta gördüm. Eğer kapakta gördüğüm gibiyse inanılmaz Bulut. Videonun kapağında gördüm, inanılmazdı bak.
Abi ben göremedim. Ya şeye bittim ben. Adam sevmemiş yenisini yapmış. Bu daha iyi. <chuckles>
Aynen. Vallahi nereli acaba? Onu da merak ettim. Sence nereli Bulut bu abi? Bak. Max Ali Bulut.
<chuckles> Bayağı iyi bu arada.
Nasıl? Oğlum arkadaşlar ya, Allah aşkına tam şu dakikaya bir yorum yapsanız.
Öndeki detay falan.
Çok güzel değil mi abi Max Ali?
Öndeki detay bayağı iyi.
Bak şu az gelsin Lamborghini'den, efendime söyleyeyim gelmiş bütün o paralı işbirliklerinden, yemin ederim hepsinden daha güzel. Hiç değilse oyunla daha çok uyumlu bak gerçekten.
Bayağı iyi.
Zaten oyuna en eski gelen geliştirebilirler var ya, o Toroslar falan, me- böyle mezar taşlı falan.
Evet.
Bence bu hani CoinSec'ten CoinSec'ten hepsinden daha güzel bu arada. Bilmiyorum, oyunun ortamıyla daha uyumlu görünüyor, anlatabiliyor muyum?
Daha iyi abi zaten onlar. Şey çok iyi mesela o mezar taşlı olan var ya o da bebek gibi.
Aynen öyle valla. Böyle bir Venom A V M yapmış arkadaşlar.
O adam oyunun içinde animasyon yapmış ya.
Venom'u bilirsiniz zaten. Oyun içine <laughs> animasyon tasarlı. Abi bakmaya doyamıyorum. Her baktığımda arkadaşlar yeni bir şey çıkıyor ya.
Oy yokmuş öyle siyah bir A V M bu arada.
Birinci seviyesi tam şey, hani Barış abi yapıyor ya, S T G'ye özel bilmem ne geldi. Ben de <laughs> ben de yazarım Kara'ya özel <laughs> geldi.
A kara.
Aa bu arada X-Suit demişken şey, Barış abinin de X-Suite'i vardı.
Gelse bu arada olur. <laughs>
Kill efekti böyle e, siyah dumanlar arasında yıldırımlar falan çıkıyor abi. Bir sonraki gelişmiş seviyesi yani olmasaymış daha iyiymiş. Siyah artı siyah çok boğmuş ama Venom diyor yani.
Şey böyle. Venom'un şeyleri olmuş aynen.
Aynen ama Venom, Venom da siyah yani, onu yapacak bir şey yok mantıken.
Doğru abi. Venom, Venom önemli Venom.
Ölüm mesajını nasıl yapmış acaba? Siyah ağlar falan gelmesi yok mu? Silah tutup bükecek ama.
Olabilir bu arada.
Ve ölüm mesajı.
Güzel bu arada.
Değil mi?
Venom'un kafası falan buradan dolanıp geliyor.
Aynen. Ya, e, bu, bu ne oğlum?
<chuckles>
Lobi, aa, lobi girişi yapmış bir de.
Silahın lobi giriş.
Lo, hayır, lobi, lobi exclusive diyor. Lobiye özel diyor. Yani belki de bu silah elinde lobide olunca basıyorsun. Bunu bir kere yapabiliyorsun bu emojiyi.
Ha.
Emoji gibi. Yani yine yapmış sonuçta.
Garip.
Final form işte şey maskara misali şeyin dili çıkıyor Venom'un.
Aa bu iyiymiş. Venom'un.
Yağma sandığını başka baştaki animasyonda da görmüştük zaten ama burada da bir görmüş olalım.
Abi çok iyi yapıyor ya.
Şaka gibi. Son olarak arka <laughs> evet.
Abi bu şey yap şey yapsa ya hani P U B G Mobile tasarım şeyleri yapıyor etkinlik. Atsa ya oraya.
Ha evet. Ha, atmıyor herhalde. Belki de sadece YouTube'a atıyor. Bilmiyorum.
Atmıyor bence.
Belki bu videodan sonra P U B G Mobile görür bu adamı. Son olarak dostlar bir tane el bombası yapmış. Bunların hepsi fake dostlar. Yani sahte oyuna gelmeyecek. Eğer ki TikTok'ta orada burada atılanları görüyor. Biz diyoruz yani bunu TikTok'a al at bir milyon falan. Eğer ki sizin karşınıza böyle çıktıysa benden duymuş olun, böyle şeyler gelmeyecek. Bunlar gerçek değil. Bir kişinin yapmış olduğu şeyler ama sahte mi değil mi diye bakmak yerine bence buradaki gerçekten hani emeğe bakmak lazım. Gayet güzel olmuş.
Aynen. İşçiliğe. <chuckles>
Evet, bayağı güzel bir emek var harbiden. Böyle de bir el bombası yapmış adam. El bombasının ölüm mesajı, final formu ve yağma sandığı var.
Sandı.
Bak yağma sandığı da var. Yağma sandığı yapmış abi.
<chuckles>
Harbiden güzel. Uyumlu.
Şöyle yapmış.
Aynen uyumlu yani. Sonuç olarak dostlar bu X suit'lerden çok fazla vardı. Artık Tencent bunları ihtar mı atıyor nedir? Biz şimdi arkadaşlar araştırma yapıyoruz yani ne gelecek ne gidecek falan derken elimizdeki bilgilerle işte YouTube'a falan yazıyoruz, başka atanlar var mı falan. O esnalarda biz böyle gelip geçen zaman içerisinde bir sürü saçma sapan X suit'ler görmüştük. Tabii hiçbirini paylaşmadık çünkü gerçeği göstermiyordu. E bugün böyle bir hani bunların hepsini birleştirip bakacağımız bir videoda onlara ihtiyacımız oldu ki bu sefer de bir baktık yok. Bu sefer de çıkmıyor abi. Adamlar ya kaldırıyor bunu insanları yeterince kandırdıktan sonra ya da Tencent ihtar falan atıyor. Ama ve lakin bilin ki bunların hiçbiri gelmeyecek. Farklı oyunlardan alıp buraya koyanlara bir şey demiyorum. Onların yaptığı topiklik gerçekten yani ayıp denilen bir şey var ama son izlediğimiz adam gerçekten bence çok başarılıydı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bu videoluk bu kadar diyelim dostlar. Yarın biliyorsunuz ki yine saat on dört sıfırda Dünya Şampiyonası yayınımız olacak. Haberiniz olsun. Videodan çıkmadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.